Uzun ama kolay bir soru arkadaşlar. Toplamları 65 olan iki doğal sayıdan küçük sayı büyük sayıya bölündüğünde 1, kalan 15 oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır? Soner öğretmen sınıf tahtasına yukarıdaki soruyu yazdıktan sonra soruda geçen 3 sayıyı sırasıyla kare, daire ve üçgen şekillerini içine alıyor. Sınıftaki öğrencilerin bu şekillerin içindeki sayıları değiştirerek doğal sayılara kalanı bölümü ve bu soruya benzer örnekler vermelerini istiyor. Örnek veren öğrencilerin isimlerini ve verdikleri örnekler aşağıda verilmiştir. Bu sene demiş şimdi arkadaşlar. 50'yi demiş iki sayıdan küçük sayıya bölündüğünde toplamları 50 olan iki sayı var arkadaşlar. Şimdi bu sayı için bakalım şimdi. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde x'ye burası 2, kalan ne oluyormuş arkadaşlar? 20 oluyormuş. Pardon. O zaman x ne olur arkadaşlar buradan? 2y artı 20 olacaktır. X artı y ne arkadaşlar? 50. O zaman x yerine 2y artı 20 yazarsam 3y artı 20 eşittir 50'den. Y buradan 10 olacaktır arkadaşlar. X 40 olacaktır. Yani 40'ı 10'a böldüğümüzde arkadaşlar, doğru mu anladık soruyu arkadaşlar? Toplamları 65 olan iki sayıdan büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde, toplamları 50 olan sayıdan büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm yani 2, kalan 20 oluyor. Evet, x eşittir 2y artı 20. Toplamları 50 idi arkadaşlar. X yerine 2y artı 20 yazdığımızda y 10 oluyor arkadaşlar. Yani 40'ı 10'a böldüğümüzde 40'ı 10'a böldüğümüzde arkadaşlar bölüm 4 kalan 0 olacaktır. O zaman Buse'nin verdiği örnek doğru değil arkadaşlar. Canan'a bakalım şimdi. Canan demiş ki 21 olacak toplamları demiş. Büyük küçüğe bölündüğünde bölüm 4 kalan 1. Yani x buradan 4y artı 1 olacak. X artı y de arkadaşlar 21 olacakmış. Dolayısıyla buradan ne yapar arkadaşlar? X yerine 4y artı 1 yazarsam 5y artı 1 eşittir 21'den. Buradan y 4 olacaktır. Y 4 olunca arkadaşlar x de 17 olacaktır. 17'nin 4'e bölümünde kalan 1'dir arkadaşlar. Bence Canan doğru söylüyor. Yani doğru bir örnek vermiş. Deniz'e bakalım arkadaşlar.
Deniz arkadaşlar ne yapmış? Büyük sayı küçük sayıya böldüğünde ne bulmuş? Bölümü 4 bulmuş, kalanı 5 bulmuş. Yani buradan x ne olacak arkadaşlar şu y? 4y artı 5 olacak. O zaman buradan x artı y ne? 55 olacak. O zaman 4, 5y artı 5 eşittir 55'ten. Y buradan 10 olacaktır arkadaşlar. X de 45 olacaktır. 45'in 10'a bölümünde bölüm 4, kalan 5'tir arkadaşlar. Bu arkadaş da doğru bir örnek vermiş oluyor. Doğru cevabımız Canan ve Deniz, yani E şıkkıdır arkadaşlar. 15. soru bir ekok sorusu arkadaşlar. X ve Y pozitif tam sayılardır. Ekokları 10'muş bu x sayının. Buna göre kaç farklı X, Y ikilisi vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 1 ile 10 aldığımızda arkadaşlar ne olacaktır? Ekok 10 olacaktır. 10 ile 1'i de alabiliriz. 2 ile 5'i aldığımızda arkadaşlar ekokları 10'dur. 5 ile 2'yi aldığımızda da ekoklar 10'dur. Yani burada 10'un çarpanlarına göre gidiyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar 4 ile 5'i aldığımızda, bakın 4 ile 5'i aldığımızda olur mu? 2'ye böldük 2, 5, 2'ye böldük 1, 5, 5'e böldük 20 oluyor arkadaşlar ekok. Demek ki 4 ile 5'i alamıyoruz. 10 ile 10'u alabilir miyiz arkadaşlar? Alabiliriz. EBOB'ları da zaten 1'dir onların. Başka arkadaşlar bu şarta uyan, yani 10 veren 2 ile 10 alabilir miyiz arkadaşlar? Bakalım bir. 2 ile 10'u verdiğimiz arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde 1, 5. 5'e böldüğümüzde 1, 1. Gördüğünüz gibi ekok 10 oldu. Yani 2 ile 10'u alabildiğimiz gibi 10 ile 2'yi de alabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu arkadaşlar. Başka var mıdır? Ekoku 10 olan sıralı ikilimiz arkadaşlar. 5 ile 10 var mıdır arkadaşlar? Bir bakalım şimdi. 5'e böldük. 1, 2, 2'ye böldük. 1, 1. Alın size gene ekok 10. Yani 5 ile 10 sıralı ikilisi varken 10 ile 5 sıralı ikilisi de olabilir. Toplamda arkadaşlar 9 tane sıralı ikili vardır diyoruz. Cevap E şıkkı.
Bir terazinin ölçtüğü nesnenin gerçek ağırlık değerine göre yaptığı en çok hata miktarı kilogram türünden aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu terazi ile bir kavun ve karpuzun ağırlığı aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Buna göre kavunla karpuzun gerçek ağırlıklar arasındaki farkın kilogram türünden alabileceği değerleri ifade eden mutlak değer eşitliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada kavuna baktığımızda kavun kaç kilo gelmiş arkadaşlar? 1.9 gelmiş. 1.9 arkadaşlar 2'den küçük olduğu için bu aralığa giriyor. En çok hata miktarı 0.2 olduğuna göre o zaman kavun 1.9'a 0.2 eklediğimizde arkadaşlar 2.1 ile ne arasında olması lazım o zaman? 1.9'dan 0.2 çıkarıldığında 1 ile 1,7 arasında olması lazım diyoruz. Karpuz ise arkadaşlar karpuz 6.3 kilogram gelmiş. 6.3 kilogram şu aralığa giriyor gördüğünüz gibi. Bunun en çok hata miktarı da 0.6 olduğunu söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar karpuz da 6.3'ün üstüne 6,3'ün üstüne 0.6 eklediğim zaman 6,9 olacaktır. 0.6 çıkardığımda arkadaşlar burası 5.7 olacaktır diyoruz. Şimdi buna göre kavun ile karpuzun gerçek ağırlıkları arasındaki farkı. O zaman arkadaşlar buradan kavunu eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değişecek. Eksi 2,1 buraya gelecek arkadaşlar. Eksi kavun olacak burası. Burası arkadaşlar eksi 1,7 olacak. Bunları taraf tarafa topladığımda arkadaşlar burası 3, ne olacaktır? 6 olacaktır. Bu karpuz eksi kavun oldu. Burası da arkadaşlar 6.9'dan 1.7 çıktığında 5,2 yapacaktır. Buna göre diyor ki şimdi aşağıdaki şıklardan hangisi buna uyar? Yani mutlak değerli eşitliklerden hangisi bunu verir diyor. B şıkkına baktığınızda arkadaşlar x eksi 4,4'ün mutlak değeri küçük eşit 0,8 demiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunlar hepsi bu ağırlıklar olabildiği için arkadaşlar küçük eşit koymak zorundayız, büyük eşit. Bu arkadaşlar nasıl açılıyor mutlak değerli ifadede? X eksi 4,4 küçük 0,8, bu tarafa da eksi 0,8'i yazıyorduk arkadaşlar. 4,4'ü bu tarafa attığımda arkadaşlar burası 5,2 olacaktır. Bunu bu tarafa attığımda da arkadaşlar 3,6 olacaktır. Gördüğünüz gibi B şıkkındaki eşitsizlik bize bu değeri veriyor. Cevap B şıkkıdır. Şekildeki platform ok yönde sabit hızla hareket etmektedir. Yürüme hızı sabit olan Melih platformun bir tarafından diğer tarafına ok ile aynı yönde yürürse 28 saniyede. Şimdi arkadaşlar bu platformun boyuna x diyelim.
O zaman V Melih artı V platform. Yani giderken Melih platformun hızını da kendisine katarak gidecektir. O zaman X olan olayı 28 saniyede alıyormuş diyoruz. Buradan arkadaşlar X ne olacaktır? 28 V Melih artı 28 V platform olacaktır. Ok ile zıt yönde yürürse o zaman Melih platformun hızını yenecektir. Bu sefer 70 saniyede gidiyormuş arkadaşlar. Aynı olay 70 saniye sürüyormuş. Buradan arkadaşlar X ne olacaktır? 70 V Melih eksi 70 V platform olacaktır. Bu x'ler birbirine eşit arkadaşlar. 28 tane V Melih artı 28 tane V platform eşittir. 70 V Melih eksi 70 V platform eşit olacaktır. Bunu bu tarafa aldığımızda arkadaşlar 98 V platform olacaktır. Bunu bu tarafa attığımızda da arkadaşlar 42 V Melih olacaktır. Doğru mu yapıyoruz? 70'ten 28 çıkınca 42 kalır. Şimdi bunu 7 ile sadeleştirirsek arkadaşlar burada 6 kalır. Bunu 7 ile sadeleştirirsek arkadaşlar burada ne kalacaktır? 14 kalacaktır. O zaman bir daha 2 ile sadeleştirin. Burada 3, burada 7 kalacaktır. O zaman arkadaşlar V Melih 7V hızındaysa V platformda arkadaşlar 3V hızındadır diyebiliriz. Şimdi buna göre platform durdurulduğunda Melih aynı hızla yürüyerek platformun bir tarafından diğer tarafına kaç saniyede ulaşır? Şimdi platform ne olur o zaman arkadaşlar? Platform V Melih şuradaki denklemden arkadaşlar. V Melih 7V'ydi. Bu 3V'ydi arkadaşlar. Eşittir X bölü 28'den. X buradan 280 V olacaktır arkadaşlar. Platformun boyu V cinsinden bu olacaktır. O zaman Melih gidiyor arkadaşlar. Platform duruyor. Sadece 7V hızıyla o zaman. 280 V'lik yolu hangi sürede alır diye sormuş arkadaşlar. Buradan T ne olacaktır arkadaşlar? 40 saniye diyoruz. Cevap 17'nin ne olacaktır? 5. Bir hırdavatçıda satılan kırmızı ve sarı renkli boyaların kaçar litrelik kutularda satıldığı aşağıda verilmiştir. Bir boyacı bu hırdavatçıdan belli sayıda kırmızı ve sarı renk boya alarak tamamını yeterince geniş bir kovada karıştırıyor. Elde edilen karışımdaki kırmızı renk boya oranı %60 olduğuna göre boyacı hırdavatçıdan en az kaç kutu boya almıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradan X alınsın, buradan da Y alınsın arkadaşlar. O zaman 2x artı 1,5y toplam boya miktarımız olur. Toplam boya. Bunun içinde arkadaşlar kırmızı renk boya ne kadardır? 2x kadar. O zaman diyor ki bu 2x'in 2x artı 1,5y'ye oranı %60, yani 60 bölü 100 olmasını istiyor benden. Bunları şöyle sıfırları götürelim. Şu 2 ile bunu götürelim. Burada 3 olsun. Buradan ne olur arkadaşlar? 10x eşittir 6x artı 4,5y olacaktır burada. 4x eşittir 4,5y, yani 8x eşittir 9y gibi bir bağıntı gelecektir arkadaşlar. Şimdi o zaman x'ten yani 2 litreliklerden 9 kutu ve katları, y'den de 8 kutu ve katları şeklinde boyalar alınmalı. Buna göre en az olması için arkadaşlar x ne olacaktır arkadaşlar? 9 kutu, y de 8 kutu olduğundan toplamı 17 kutu olacaktır. Cevap C şıkkı olacaktır diyoruz. X pozitif tam sayı olmak üzere en kenar çokgen içerisinde x sayısının yazılması oluşan sembolün değeri n'inci dereceden kök x. Bir dairenin içerisinde x sayısının yazılması oluşan sembolün değeri kök x şeklinde tanımlanmış. Örneğin üçgen içerisinde 7 yazıldığında arkadaşlar üçgen üçgen olduğu için 3 küp kök 7 şeklinde yazılmış arkadaşlar. Buna göre daire içerisinde yazılan sayı arkadaşlar neydi? Kareköküydü. Yani kök 12 çarpı kök 3. Ne yapar bu? Kök 36 yapar. Yani 6 yapar. Daire içerisine yazılan sayı kök 2 arkadaşlar. Bu küp kök 4 olacaktır. Bu da 6. dereceden 2 üzeri eksi 1 olacaktır. Yani 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 1'dir arkadaşlar. Burada biraz şunu yapacağız arkadaşlar. Şurada yazılmayan derece 2. Burada yazılmayan üst 1 arkadaşlar. Dolayısıyla 2 üzeri 1 bölü 2 yapacaktır bu. Bu da 2 üzeri 2 bölü 3 yapacaktır. Bu da 2 üzeri eksi 1 bölü 6 yapacaktır. Çarpımda arkadaşlar üstler toplandığı için 2 üzeri 1 bölü 2 artı 2 bölü 3 eksi 1 bölü 6 gelecektir arkadaşlar. Paydaşlarsak bunu 3 ile bunu 2 ile arkadaşlar. Yukarısı 4, 7, 6 bölü 6 1 gelecekti. Yani 2 üzeri 1 oldu arkadaşlar. Bakın bu da 2'ye eşitmiş. Burada arkadaşlar dörtgen içerisinde 4. dereceden 5 ile 3. dereceden 25 olacaktır. Bu 5 üzeri 1 bölü 4 ile 5 üzeri 2 bölü 3 olacaktır. Bunları üstlerine topladığında 1 bölü 4 artı 2 bölü 3. Arkadaşlar bu rasyonel sayı geleceğinden bu tam sayı değildir. Çarpma işleminde hangilerinin sonucu tam sayıdır diye sormuş arkadaşlar. Birin sonucu tam sayı, ikinci sonucu tam sayı, üçüncünün sonucu tam sayı değil. Yani 1, 2 olmuş oluyor arkadaşlar. O da nerede var arkadaşlar? C şıkkında.
A ve B boştan farklı iki kümedir demiş arkadaşlar. A, B'nin alt kümesiymiş. Yani B böyleyse arkadaşlar A bunun içinde. Bunun eleman sayısına x diyorum. Şuradaki boşluğa da y diyorum. Dolayısıyla B kümesinin eleman sayısı x artı y olmuş oldu. Şimdi A çarpı B'nin kartezyen çarpımındaki eleman sayısı nedir arkadaşlar? A'nın eleman sayısı x, B'nin eleman sayısı x artı y. O zaman A çarpı B x çarpı x artı y olur. A birleşim B arkadaşlar x artı y'dir. B de x artı y'dir. O zaman x'inin çarpımı x artı y çarpı x artı y eksi 14 olacaktır. Buradan x kare artı xy, buradan da arkadaşlar x kare artı 2xy artı y kare eksi 14 gelecektir. Şu x kareler gitti arkadaşlar. O zaman xy'yi bu tarafa alırsam y kare artı xy eşittir 14 sonucuna ulaşırız. Y parantezinde x artı y eşittir 14 olmuş oldu. Şimdi benden B fark A'nın en fazla kaç olması istiyor. B fark A neresidir arkadaşlar? Şurası mıdır? Yani Y'nin en çok olması istiyor arkadaşlar. Şimdi burada Y yerine en çok, o zaman ne yapacağım? Bunlar tam sayı olduğuna göre 14'ün çarpanlarına göre gideceğim arkadaşlar. Y yerine 14 verdiğimde arkadaşlar x artı y 1 olamaz. Y yerine 7 verdiğimde x artı y 2 olamaz. Y yerine vereceğim sayı arkadaşlar burada en fazla 2 olacaktır. X artı y de buradan 7 olacaktır. X 5 olacaktır. Dolayısıyla y'nin en fazla alacağı değer 2'dir. Cevap D şıkkı diyoruz. Bir oyuncak mağazasının girişinde bulunan iki farklı kutudan birincisinde 256 özdeş oyuncak araba, ikincisinde ise 243 özdeş oyuncak bebek bulunmaktadır. Oyuncak arabaların ağırlıkları toplamı 2 üzeri 15 gram. Oyuncak bebeklerin ağırlıkları toplamı 3 üzeri 10 gramdır. Buna göre bir adet oyuncak bebeğin ağırlığı bir adet oyuncak arabanın ağırlığından ne kadar fazladır diye sormuş. Şimdi oyuncak bebeklerin toplam ağırlığı neydi? 3 üzeri 10'du. Oyuncak bebek sayısı kaçtı? 243. Ben 3 üzeri 10'u 243'e bölersem bir tane oyuncak bebeğin ağırlığını bulmuş olurum. Aynı mantıkla 2 üzeri 15 olan oyuncak arabaların ağırlıklarını 256'ya bölersem bir tane oyuncak arabanın ağırlığını bulmuş olurum. Benden zaten kaç gram fazla, yani birbirinden farkını soruyor arkadaşlar. Şimdi burada 243'ün 3 üzeri 5 ettiğini, 256'nın da arkadaşlar ben 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu biliyorum. O zaman 2 üzeri 7 28, bu da 2 üzeri 8'dir arkadaşlar.
Dolayısıyla burası 3 üzeri 10 bölü 3 üzeri 5 üstler çıkarılıyordu birbirinden arkadaşlar. Eksi 2 üzeri 15 eksi 8 olacaktır. Burası 3 üzeri 5 eksi ne olacaktır? 2 üzeri 7 olacaktır. 3 üzeri 5 az önce söyledik arkadaşlar. 243 idi. 2 üzeri 7 arkadaşlar 128 olacaktır. Buradan arkadaşlar 243'ten 128'i çıkarırsanız 115 olması lazım. Cevap B şıkkı. %40 erken rezervasyon indirimi uygulanan bir otelde deniz ve kara manzaralı olmak üzere sadece iki çeşit oda bulunmaktadır. Her bir kişi için deniz manzaralı odanın bir gecelik indirimsiz fiyatı, bunun altını çizeyim arkadaşlar. Kara manzaralı odanın bir gecelik indirimsiz fiyatından %30 daha pahalıdır. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Kara ve deniz diyelim şimdi. Karanın fiyatı 100x arkadaşlar. Denizin fiyatı 130x'miş. %30 daha pahalıdır diyor. Onu bir yazalım bir kenara. Bu otelde 2 yaşın altındaki bebekler ücretsiz, 2 yaşta 6 yaşına kadar çocuklar %50 indirimli katılmaktadır. Tamam. Biri 1, diğeri 4 yaşında olan iki çocuğu olan Emre ve Duygu çifti çocuklarıyla birlikte. O zaman arkadaşlar şöyle hemen burada duralım. Şimdi biri 1 yaşındaysa o ücretsiz. Çocuk 1 ücretsiz. Çocuk 2 arkadaşlar %50 indirimli olacak. Duygu ile Emre de tam olacak. Emre tam, Duygu da tam. Bunları yazalım. Tamam. Ne diyor? Birlikte diyor erken rezervasyon indiriminden yararlanarak deniz manzaralı bir odada 5 gece konaklamıştır. Bu aile kara manzaralı bir odada kalmadıkları için otele 2700 TL daha fazla ücret vermişlerdi. Şimdi arkadaşlar erken rezervasyon indiriminden yararlanarak diyor. Erken rezervasyon indirimimiz neydi arkadaşlar? %40. O zaman odanın bu fiyatı 60x'e denk gelecektir arkadaşlar. 130'un %40'ı ne yapacaktır? 4 çarpı 13 52 yapacaktır arkadaşlar. 52 çıktığında bu 78x'e düşecektir arkadaşlar. Kafadan yaptım ama anlayabildiniz değil mi arkadaşlar? 130x çarpı 40 bölü 100 ne demektir? Şu 2 0 gitti. 4 çarpı 13 52x yapacaktır. 52x 130x'ten 52x'i çıkarırsam 78x kalacak. Şimdi Nerede konakladığını düşünüyoruz şimdi önce arkadaşlar? Denizde kaldığını. Şimdi o zaman tam için arkadaşlar, bu Duygu için deniz manzaralı arkadaşlar 78x alacaklar. Emre'den de 78x alacaklar. Ama çocuk birden 39x alacaklar. Bundan 0 TL alacaklar. Bunların toplamı ne olur arkadaşlar? 17, 25, 9, 16, 195x para ödeyeceklerdir diyoruz. Ama bu bir gecelik fiyat. Eğer 60x'ten konaklamış olsalardı bu 60x ödeyecekti. Bu da 60x ödeyecekti. Bu 30x ödeyecekti. Bu 0 ödeyecekti. O zaman buradaki ödeyecekleri fiyat ne olacaktı arkadaşlar? 150x olacak. Şimdi 5 gece için arkadaşlar 5 çarpı 195x eksi 150x kadar fazla bir para ödeyecekler. Bu para neymiş arkadaşlar? 2700'müş arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 45x kalacaktır. 5 çarpı 45x eşittir 2700. Burada arkadaşlar bu 3 ile sadeleşirse, daha doğrusu 9 ile sadeleştirelim bunu. 5 kalsın burada. Burada 3 kalsın. 300'ü 5 ile sadeleştirsem 60 kalacaktır. Burada 60'ı da 5 ile sadeleştirsem arkadaşlar buradan x ne olacaktır? 12 olacaktır. Bana sorduğu soru şu. Deniz manzaralı odanın tek kişi için bir gece indirimsiz fiyatı, yani 132 soruyor bana arkadaşlar. 130 çarpı 12'de 1560 yapması lazım. Cevap D şıkkı. 23. soru çok güzel bir fonksiyon sorusu olmuş arkadaşlar. Geometri ile analitik düzlemde birleştirmişler. Dik koordinat düzleminde x eşittir k doğrusuyla ABC eşkenar üçgeni verilmiştir. Bu üçgen eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. O zaman burası 60 derece, burası 60 derece. X eşittir k doğrusu arkadaşlar x eksene dik olan bir doğrudur zaten. Burası 90 derece yani. Tamam. Ne demiş FK'yı tanımlarken? X eşittir k doğrusunun solunda ABC üçgenin içinde kalan bölgenin alanı. Yani şu alanı kastediyor arkadaşlar. Demek ki bu K doğrusu ileri doğru sağa sola oynadıkça alan değişiyor. Buna göre bir fonksiyon tanımı yapmış. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şu 6,4 kök 3 ne demek? Şuradan aşağı bir dik indirirsem arkadaşlar bu yükseklik 4 kök 3 demek. Şurası 6 demek arkadaşlar. Şuraya kadar 6. 60'ın karşısı 4 kök 3 arkadaşlar. 30'un karşısı neydi? 4. Burası 8. O zaman burası 4 ise arkadaşlar bu uzunluk da 4 olacaktır.
Burada arkadaşlar eşkenar üçgenin bir kenarı 8 olduğu için burası 6 birim. Şu uzunluk 6. Şurası da 4. O zaman C noktası arkadaşlar 10 birim olacaktır. Yani 10,0 olacaktır. Bu eşkenar üçgenin kenarını yani 8'i çıkarırsam da şu B noktası arkadaşlar 2,0 olmalıdır. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar şuradaki dik üçgeni çiziyorum. O boyalı bölgenin üçgenini çiziyorum arkadaşlar. Şu x eşittir k doğrusu ise arkadaşlar burası 2 birim, burası k birimse şurası k eksi 2 birim kadardır. Yani şu aşağısı k eksi 2 ise dik kenar arkadaşlar burası 30'un karşısı, burası 60'ın karşısı olduğu için k eksi 2'nin arkadaşlar kök 3 katıdır. Dolayısıyla buradaki alan yani fk fonksiyonu alan demişti zaten. K eksi 2 çarpı k eksi 2 çarpı kök 3 bölü 2 şeklinde tanımlanacaktır arkadaşlar. Şimdi f fonksiyonu aşağıdakiler hangisi yanlıştır diye sormuş. K arkadaşlar ABC üçgen içinde olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 ile 10 aralığında tanımlıdır diyoruz. En geniş tanım kümesi bu. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur arkadaşlar. F fonksiyonun görüntü kümesi 0, 16 kök 3 aralığıdır demiş arkadaşlar. Görüntü kümesi K yerine değerler veriyorduk arkadaşlar. Bu şu demektir arkadaşlar. Bir kenarı 8 birim olan eşkenar üçgenin alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4'ten buluyorduk. 8'in karesi 64 kök 3 bölü 4. Öyle mi? Buradan ne olur? 16 kök 3. Yani x eşittir k doğrusunu B'de düşünürsek alan 0 olacaktır. C'de kadar götürürsek üçgenin alanı olacaktır. Yani 16 kök 3. Dolayısıyla 0 ile 16 kök 3 aralığında olacaktır diyoruz. F'te 4 arkadaşlar 2 kök 3 müdür? Bakalım şimdi. K yerine 4 yazdığımızda 2 çarpı 2 çarpı kök 3 bölü 2. Evet. 2 kök 3 oluyor. Doğru. Arkadaşlar fonksiyon birebir midir? Evet. Hangi değeri verirseniz farklı bir yere gidecektir. Bu da doğru. Arkadaşlar fonksiyon gördüğünüz gibi burada f'te k fonksiyonu k eksi 2'nin parantez karesi şeklinde bir ifade olduğu için kareli bir şey gelecektir. Yani parabolik bir fonksiyondur bu. Doğrusal fonksiyon değildir. Cevabımız E şıkkı. 24. soru arkadaşlar biraz karışık bir soru. Şekilde birbirine paralel 5 mavi doğru ve doğruları kesen kırmızı doğru parçaları görülmektedir. Gürhan doğrular ile bu doğru parçaların kesim noktalarını birer siyah nokta ile işaretleyerek bu noktaların yanına ismine bulunan harfleri sırasıyla şekildeki gibi yazıyor arkadaşlar.
Sonra Gürhan ismini 125 kez yazdığına göre A harflerinden kaç tanesi E doğrusundaki noktaların yanına yazılmıştır? Şimdi arkadaşlar birinci A harfine bakar mısınız? Birinci A harfi hangi doğrunun üzerinde? E doğrusunun üzerinde. İkinci A harfi nerede arkadaşlar? İkinci A harfi gördüğünüz gibi C doğrusunun üzerinde. Üçüncü A harfi nerede? A doğrusunun üzerinde. Dördüncü A harfi nerede arkadaşlar? Dördüncü A. Gürhan dediği için şuraya bir yere gelecek. Gürhan. Evet. Şurada bir yerde olacak. C doğrusu üzerinde. Beşinci A harfi. Doğru mu yapıyoruz arkadaşlar? Bir dakika. Birinci burada, ikinci burada, üçüncü A'da, dördüncü arkadaşlar gene C'ye geldi. Beşinci arkadaşlar şöyle devam ettireceğim. Burada A vardı. N geldi arkadaşlar. Sonra G. Tekrar arkadaşlar gördüğünüz gibi E'ye denk geliyor. O zaman her 5'te 1 arkadaşlar, her 5'te 1 ne oluyor? E doğrusunun üzerine denk geliyor arkadaşlar. O zaman 125 kez yazdığına göre arkadaşlar 125 bölü 5 ne yapacaktır arkadaşlar burada? Pardon, özür dilerim. 4 olay sonra, yani E'den 4 olay sonra tekrar E'ye geliyor. 4'e böldüğümüzde arkadaşlar ne olacaktır? 3 kere 4 12. 5 kalacaktır. 1 kere 4 4. 1 kaldı arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar 31'den sonra 1 de arttığı için arkadaşlar ne olacaktır? 32 defa E'nin üzerindeki noktanın yanına yazılmıştır diyoruz. Cevap B şıkkı.